Selam arkadaşlar. Yağmurlu bir Şubat gününden herkese merhaba. Şimdi bugün size enteresan bir vergiden bahsedeceğim. Ya bana birazcık saçma geldi. Neyse, olaya geçeyim. Ben iki bin yirmi dört yılında çalıştığım yer yeni bir şirket kurdu. Dedi ki biz bazı işleri dışarıya da yapacağız artık. O yüzden hani bu birimi buraya transfer ediyoruz. Bu şirket altında çalışacaksınız. Tamam, okey. Sonrasında o şirkete devrimiz yapıldı bizim. Yani komple o birimde kaç kişi çalışıyorsa o şirkete geçti. Tabii şirkete geçerken de yani insan kaynakları şöyle bir şey yaptı. Yani normalde kümülatif vergi dilimi başka bir işe başladığınız zaman sıfırlanır değil mi? Ha, burada öyle bir şey olmadı. Yani kümülatif vergi dilimimiz aynı devam etti. iki bin yirmi beşin ortalarında, yanlış olmasın ekran görüntüsünü koyarım. Ee, Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan mesaj geldi. Mesajda şöyle yazıyor. İşte, e, ücret gelirlerinizde artış olmuş vesaire vesaire. Bunun gibi bir şey yazıyor. Koyacağım zaten. Hani ek beyanname vermeniz gerekiyor. Tabii ben de bu kümülatif vergi dilimi olayını bildiğim için sıfırlanmadığını, hani sıfırlansa diyeceğim ki evet abi dört aydan sonra o kısım yalan olmuş diyeceğim ve gideceğim beyanname vereceğim. Ben de genel amaçlı dilekçe yazdım. Genel amaçlı dilekçeyi de nasıl yazdım? Eğer diyor bununla ilgili bir sorununuz varsa hani Gelir İdaresi Başkanlığımızı arayabilirsiniz. Aradığımda zaten ses kaydında şey diyordu. Genel amaçlı dilekçe veriniz vesaire diyordu. Ben de vergi dairesine gitmemek için genel amaçlı dilekçemi verdim. İşte dedim böyle böyle şu tarihte işveren değişikliğimiz oldu ama kümülatif vergi dilimimiz sıfırlanmadı vesaire. Aradan bayağı bir şey olmadı bu sefer. Bana dönüş yapmadılar. Aradan bir süre geçti. Tekrar mesaj geldi ve sonrasında da tebligat geldi. E-tebligat geldi ve e-tebligatta da şey yazıyordu hani. Aynı şeyler yazmış. Ücret gelirlerinizde iki bin yirmi dört yılında artış olmuş. Bunun için işte ek beyanname vermeniz gerekiyor. Vergi dairemize geliniz veya arayınız gibilerinden bir şeyler yazıyor. Ben de sonra abi tekrar genel amaçlı dilekçe yazdım. Bu sefer beni aradılar. Ama şeyi söylemiyorlar. İşte beyanname vermeniz gerekiyor. Ücret gelirlerinizde artış olmuş. Tabii ben dilekçemde bordroları falan göndermiştim. Oradaki vergi dairesindeki beyefendi işte yazmış, çizmiş. İşte şu kadar para borç çıkıyor, bu kadar ödemeniz var vesaire diyor. Ya ben de nasıl olur falan hani aynı şeyde ısrar ediyorum. Kümülatif vergi dilimi, vergi dilimi diye. Ama o da bana şey diyemiyor. Kardeşim şu maddeden, yani vergi usul kanunun şu maddesinden ötürü sen bu vergiyi, beyannameyi vermek zorundasın diyemiyor. Ben ne, ne için vermek istemiyorum beyanname? Sıfır da olsa, eksi de olsa abi beyanname verince sen bir damga vergisi ödüyorsun. Ben de diyorum ki ya ben niye boş yere damga vergisi ödeyeyim diyorum. Sonra dostlar Ben arkadaşlarıma soruyorum muhasebeci olan. Yok diyorlar, vermen gerekmiyor. En son aradıklarında mali müşavir bir arkadaşımı aradım. Dedim ya dedim böyle böyle dedim. Bir durum var dedim. Bir bakalım mı beraber? Açtım gibi şeyini, beraber bakıyoruz ona, onlara. Çocuk dedi ki öyle bir şey olamaz, onlar yanlış anlamıştır, vermen gerekmiyor dedi. Muhabbet ederken dedi ki burada iki bin yirmi dört yılında şöyle yazıyor. Birinci işverende, iki bin yirmi dört yılı için söylüyorum çünkü her yıl bunlar değişiyor rakamlar. Birinci işverende üç milyonun üzerinde bir kazancın varsa ek beyanname vermen gerekiyor. Yani birinci aydan on ikinci aya kadar çalışıyorsun. En son onuncu ayda sen üç milyonu geçtin. Ek beyanname vermen gerekiyor kalan iki ay için. Ama bu benim durumum. İşveren değişince dostlar, bu üç milyonluk olan rakam ikinci işverende nasıl oluyorsa iki yüz otuz bine düşüyor. Ya sekiz ay boyunca zaten asgari ücret alsan arkadaş iki yüz otuz bin lirayı geçiyorsun. Yani insanlar işten kovulabilir, farklı işe geçebilir, iş yeri kapanmış olabilir. Yani sen birinci işverende üç milyon olan olayı ikinci işveren için nasıl bu kadar düşürebiliyorsun? Yani bu hangi adil bir sisteme, hangi hakkaniyetli bir sisteme uyuyor? Ben bunu anlamadım. Yani gerçekten anlamadım. Hani vergiyi vermek bir şey değil dostlar. Adaletli bir sistem değil. Yani birinci işverende üç milyon, ikinci işverene geçtin, hadi seni cezalandıralım kardeşim. Vuralım balyozu kafana, iki yüz otuz bin. Niye abi? Ben zaten vergimi düzgün bir şekilde vermişim. Sonra tabii ben bunları araştırırken bir taraftan da yapay zekalara so- soruyorum. Bana ne diyor biliyor musunuz? Belki koyarım, belki koymam ekran görüntüsünü. Ya diyor sen haklısın ama yasa böyle. Sen haklısın ama yasa böyle. Sen bunu öde geç. Çünkü diyor dava etsen, dava açsan yüksek ihtimalle herhangi bir kazanımın olmayacak. Boşuna iki üç sene mahkemeye gider gelirsin. Bir şey de elde edemezsin. Yine bu parayı ödersin diyor. Ya ödeyeceğiz. Yapacak bir şey yok ama gerçekten hakkaniyetli bir şey değil yani. Ha bu arada şirkette herhalde bunu tek ödeyen benim. Herhalde genel amaçlı dilekçe yazdım, mesajı dikkate aldım diye bu sadece bana geldi. Hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Yağmurlu bir günde trafikte bunu anlatmak istedim size. Sağ salim evimize gidelim artık.